A1'den büyük eşit ve A1 tam sayı olmak üzere x, y, z sayıları x eşittir a artı 3 faktöriyel çarpı a artı 1 faktöriyel y'yi vermiş, z'yi vermiş şeklinde tanımlanıyor. Buna göre ifadelerin hangilerinin sonucu daima bir tam sayıdır diyor. X bölü z'ye bir bakalım arkadaşlar. X bölü z. X dediğimiz ifade a artı 3 faktöriyel çarpı a artı 1 faktöriyel. Z dediğimiz a eksi 1 faktöriyel çarpı a faktöriyel. Şimdi buradan hangi sonucu bir tam sayıdır diyor. A artı 1 faktöriyelin içinde a eksi 1 faktöriyel vardır. Çünkü a en az 1 olabilir. Dolayısıyla burada bir sadeleşme gerçekleşir. A artı 3 faktöriyelin içinde de yine a faktöriyel vardır. Gerekli sadeleştirmeler yapılır. Dolayısıyla bu bir sonucu bir tam sayıdır diyebiliriz. Sonrasında 2'ye bakalım. Y bölü z diyor. Y bölü z'ye bakalım. Y'miz burada a eksi 1 faktöriyel çarpı a faktöriyel bölü z'miz a artı 2 faktöriyel çarpı a eksi 1 faktöriyel. Şimdi bakın a eksi 1'ler zaten sadeleşiyor. Ama a faktöriyel a artı 2 faktöriyele bölünmüyor. Çünkü payda daha büyük. Sonuç olarak bu bir tam sayı değildir. Bu gitti. X bölü y'ye baktığımız zaman şöyle direkt buradan da bakabiliriz. Şimdi a artı 3'ün içinde faktöriyelin içinde a faktöriyel vardır. A artı 1 faktöriyelin içinde de a eksi 1 faktöriyel vardır. Dolayısıyla bunlar sadeleşir. Bu da bir tam sayıdır. Cevabımız burada E seçeneği olarak işaretlenir.